Vatandaşlarımız bir haftada 10 kilo verdiren gibi hızlı sonuçlar alınan diyetlere daha çok itimat ediyorlar. Ancak bu tutum doğru bir tutum değil. Çünkü bu diyetleri yaparken hızlı kilo kaybı sağlamak amacıyla çok düşük enerjili, 800 kalorinin altında enerji tüketilen diyetler uygulanıyor. Yoğun egzersiz programları, zayıflama ilaçları, zayıflama çayları kullanılıyor. Bizce bu tutum doğru değil. Bunun sebebi ise hızlı kilo kaybının beraberinde getirdiği sağlık sorunlarıdır. Mesela kas kaybı, yapılan bir çalışmada sağlıklı bir diyetle çok düşük enerjili bir diyet karşılaştırdığında çok düşük enerjili diyetin 6 kat daha fazla kas kaybına neden olduğu gözlemlenmiştir. Sağlıklı bir diyet sürdürülebilir olmalıdır. Kişinin yaşam tarzına uygun olmalıdır. Sürdürülebilir olmayan her diyet beraberinde verilen kiloların tekrar alınmasını garanti eder. Vatandaşlarımız sosyal medya platformlarına bakarak yanlış diyet uygulamaları izleyebiliyorlar. Ancak diyet kişiye özel olmalıdır. Mutlaka bir uzmandan destek alınmalıdır. Diyet bireye özgüdür. Kişiden kişiye değişir. Sosyal medyada gördüğümüz kürler ya da su diyeti gibi diyetler çok da uygun olmayan diyetlerdir. Diyet planı izlenirken, daha doğrusu bir beslenme programı oluşturulurken kişinin yağ yüzdesi, kas kütlesi, ihtiyacı olan enerji, ihtiyacı olan besin ögeleri düşünülerek bir uzman tarafından oluşturulmalıdır. Uzun dönemli çok düşük kalorili diyetler, hızlı kilo kayıpları besin ögelerindeki yetersizliklere neden olur. Besin ögelerindeki yetersizlikler ise demir, folat ve B12 vitaminine örnek verecek olursak aşırı yorgunluk ve anemiye yani kansızlığa yatkınlık oluşturur. Saç dökülmelerine neden olur. Yanlış diyetler beraberinde birçok sağlıksal problemi getirebilir. Safra taşı mesela örnek olabilir. Kilo vereceğim diye sağlığınızdan olmayın.